Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bugün oksalik damlatma yapacağız. Ee, özellikle de yağmanın olduğu sonbahar döneminde, yani yağma tetiklendikten sonra özellikle şu anda e, arı kuşları tepemizde arı kuşları baskısı var. Aynı zamanda e, sarıca arı baskısı var. Yine e, katil Japon eşek arısı, e, etçil beslenmeye hem sarıcalar hem katil Japon eşek arıları otçul beslenmeden etçil beslenmeye geçiş aşamasındalar. Dolayısıyla bizim kovanlarımıza musallat olmaya çalışıyorlar. Hatta bu konuda hem sarıcalar hem katil Japon eşek arıları bakımından bayağı bir e, arı kayıpları, koloni kayıpları, özellikle de zayıf arıların olduğuyla alakalı e, şikayetler var, e, yakınmalar var. Dolayısıyla bu yağma tetiklendikten sonra, yağma başladıktan sonra biz kovanlarımıza herhangi bir varroa mücadelesinde kokulu ürün kullanmamaya özen gösteriyoruz. Dolayısıyla burada alternatif olarak ne çıkıyor? Formik asit ve e, oksalik asit, yine laktik asit, e, çeşitli asitler e, formüle giriyor. E, varroa mücadele periyoduna, takvimine ekleniyor. Dolayısıyla biz de bunlardan oksalik asiti e, yıllardır kullanıyoruz, deniyoruz formikle birlikte. İkisini bir ya da e, yani formik asiti kovan dip tablasından üç cc, beş cc, yüzde kırk iki buçukla yüzde seksen beş aralığında yüzde yirmiye kadar, yüzde on beşe kullandığımız da oluyor. Dolayısıyla ne oluyor? Ee, bu esnada da oksalik damlatma yapmamız icap ediyor. Tabii özellikle oksalik damlatmanın işte yüzde dört olarak yapılması birçok e, sakıncaları beraberinde getiriyor. Neden? Sıcak dönemde, yaz döneminde ne oluyor? Arı kayıplarına, doz aşımı riskine, yani arı başına düşen e, yüz mikrogram olan e, maksimum doz limitini e, aşma ihtimali oluşuyor. Ama belli bir periyodun altında, yüzde üç nokta ikinin altında sprey bile yapılsa zaman zaman bunların arı başına düşen e, doz aşımı riskinin altına çekiliyor. Ama her halükarda e, Amerika'da ve Kanada'da uygulanan oksalik asit miktarı yüzde iki buçuk olarak uygulanıyor yaz dönemi damlatma uygulaması olarak. Onlarda biraz daha katı form geçerli. Neden? Çünkü e, onların arılıkları çok çok daha sık ve çok daha kuvvetli kolonilerle e, çalıştıkları için onların varroa miktarları bizden daha fazla. Özellikle Amerika'nın ılıman iklim bölgelerinde, güney bölgelerinde. Dolayısıyla bizim yüzde iki buçukluk olan oksalik bile biz de düşürebiliyoruz. Daha önceki yıllarda yüzde bir nokta yetmiş beş olarak da kullandık. Ama e, Levent Aydın Hoca'nın e, yaptığı bir çalışma var. yüzde bir buçukluk diye ve e, Yaklaşık e, yirmi ile yirmi dört derece, yirmi ile e, yirmi dört, yirmi ile yirmi üç derece civarında bir e, sıcaklık için önerilen bir yüzde bir buçukluk bir doz. Bu konuda e, daha önce Devrim Oskay Hoca'nın paylaştığı, kendi sitesinde paylaştığı oksalik ile mücadele, e, varroa miktarları, arı kayıpları, ana arı ölümleri gibi e, oranlar da vardı. Biz bunlarda hepsini birden harmanladığımız zaman bu e, Levent Aydın hocamızın yüzde bir buçukluk olan yakın zamanda e, son yıllarda paylaştığı bu değeri e, acaba verimli olabilir mi bizim e, Yalova bölgesinde, biz bunu sonbaharda kullanabilir miyiz? Ona aklımda soru işaretleri kaldı, merak uyandırdı. Çünkü yüzde bir yetmiş beş ve ikiyi denemiştim ben. Dolayısıyla bir buçukta ne aleminde olacak? Bunu da tecrübe etmek istedim. Ee, yine ben şeker katmıyorum ve e, herhangi bir yağma olmasın diye. Çünkü bizim bölgemizde yaz döneminde yapılan şekerli oksalik asit uygulamaları şeker katılmasından dolayı yağmaya sebep oluyor. Biz sebep e, üretmiyoruz yağma için. Dolayısıyla şekersiz bir oksalik asit yapacağım. Yüzde bir buçukluk olarak ayarlayacağım arkadaşlar. Bunun içinde arkadaşlar daha önce kullandığımız e, altı yüzlük, yedi yüzlük bir oksalik asit damlatma aparatı var. Şimdi ben e, beş yüze göre ayarlayacağım. Yani beş yüz milimlik e, olana göre ayarlayıp dış çerçeveler dahil hepsine vuracağım, damlatacağım. Ve bu şekilde bu aparatla birlikte katmam gereken beş yüzlük, yani beş yüz mililitre su katarsam normalde bir litreye, bir litreye yüzde bir buçukluk yapabilmem için on beş gram oksalik asit kullanmam lazım. Benim beş yüz e, milimlik bir suya dolayısıyla yedi buçuk, yedi buçuk gramlık bir e, oksalik asit kullanmam gerekiyor. Peki bu neye tekabül ediyor? Benim arılıkta bir gramım yok, bir şeyim yok. Bu da arkadaşlar ben size söyleyeyim, e, bunu referans olarak kullanabiliriz. E, on beş gramlık bir katı oksalik asit, yani on beş gramlık katı bir oksalik asit, mesela örnek bu benim kullandığım gibi. Dolayısıyla neye de tekabül ediyor? on cc'ye tekabül ediyor. on beş gram on cc'ye tekabül ediyor. Bunu baz alarak yüzde bir buçuğa oranladığımızda ben beş yüz, beş yüz mililitre su kullanacaksam beş cc katı oksalik asit kullanacağım ya da ne yapacağım? yedi buçuk gram, bir diğer deyişle yedi buçuk gram katı oksalik asit tartıp kullanmam lazım.
Olay bu arkadaşlar. beş cc tartabilen gramla tartsın. yedi buçuk gram. beş yüz mililitreye, litreye on beş gram. Tartamayan bu şekilde e, hacim olarak da ayarlayabilirler. Ters yüz ettim, döktüm. Çok basit, tam uyuyor kafa kafaya. beş yüz mililitre su koyup karıştırıyorum. Evet, beş yüz mililitre oksalik asit su karışımı elimizde. Biraz daha açayım. Yapacağımız iş bu. Buralardan damlatmak. Biraz da siz faydalanın. Evet. Burada bir kadro artışı olmuş bu. Polenli ballı, polen köft, pardon. Multiprotein. Multiproteinden sonra kadro biraz taşmış. Sağa doğru taşmış. Düzeltmem lazım. Birleştireyim. Artık daha şuruplu koymayacağım. Çünkü şurup beslemesini bitirdim. Yani şurup beslemesi yapmayacağım. Katı besleme. Şöyle temiz bir petek ilave ederek devam edeceğim. Yine buradan oksalik damlatma.
Evet. Az sıkmaya gelmiyor. Hemen fışkırıyor. Evet. Durum bu. Evet, diğerine de bir tane ilave ediyorum. Bundan sonra katı beslemeyle devam edeceğiz. İlkbahara kadar böyle.